Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yaşlılar ve çocuklara küçük sürprizlerim olacak. Bu süreçte dışarı çıkamadıkları için zorluk çekiyorlar. Ben de küçük sürprizlerimle onları mutlu edeceğim. Hadi gelin hep beraber gidelim.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, Uzansak sonsuza. Da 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 di da dum, da da di da dum.
Sağ olun yavrum, Allah razı olsun. Geçmişiniz rahmet.
Sağ ol dede, senden de.
Allah milletimize, devletimize zavallık vermesin Cenab-ı Allah.
Amin amin, sağ ol.
Eğer çiftçiysen herge er başla, iki sür tarlanı bir daha üçle. Abdest al, namaz kıl, gözünü yaşla, yaş olan gözlerden nur olur oğul. Eğer malcıysan çok al çayırı, boşa dolaştırma dağı bayırı. Yazın ayran verin eden hayırı, muhanet ayranı zor olur oğul. Eğer esnafısan makası bile, iyi huyları alıştır dile. Sakın arşınına eyleme hila. Hak mizan tereli, terezi kurulur oğul.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. İyilik pahalı bir şey değildir. Paylaştıkça çoğalır. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.